Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yedi Şubat iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. <clears throat> Yani geç bir yayın ama olsun. Kafam çok güzeldi. Bugünün en önemli olayı e, adliye baskını biliyorsunuz. Çağlayan Adliyesi'nde sabah saatlerinde bir olay yaşanıyor. İki tane D H K P C'li e, terörist geliyorlar, baskın yapıyorlar polis noktasına, büyük ihtimalle içeri girmek istiyorlar falan filan. İkisini de indiriyor polisimiz. Ben seyrettim videosunu. Vallahi helal olsun. Tamamdan ikisini de indirdi memur kardeşimiz, sağ olsun, ellerine sağlık diyelim. E böyle salakça eylemler yaparak ne kazanacaklar, ne yapacaklar bilinmez tabii. Sebep neydi o da bilinmez. Herkes kendi kafasından bir şey anlatıyor. Ee, öldükleri için <laughs> soramayacağız veya örgütün üst düzeyleri yakalanırsa onlardan bunun amacı neydi diye öğrenilebilir belki. Belki ama Türkiye gündemini meşgul eden bir olaydı. Ee, yani terör biliyorsunuz her zaman nefret ettiğimiz bir olay. Çok uzun seneler terörden çekmiş insanlarız. Şu anda yirmili yaşlarında olanlar pek bilmezler ama eskiden terör çok fazlaydı. Ee, sağ olsun güvenlik güçlerimiz bu iki teröristi etkisiz hale getirdi diyorlar. Direktman vurup öldürdüler. Ee, niye yapıldı, ne oldu? Bunlar televizyon <laughs> programlarında tartışıla dursun. Bizim ilgilendiğimiz nokta böyle bir eylemin yapılması. Ee, sivil vatandaşlar yaralanıyor, polis memurları yaralanıyor, bir kişi de hayatını kaybediyor. Üzücü bir olay işte bu. İnanılmaz derecede üzücü. Söylenecek bir şey yok. Ölen vatandaşımızın yolu ışık olsun diyelim. Yaralı memur arkadaşlara, vatandaşlara da acil şifalar dileyelim yani. Böyle kötü olayları bir daha ülkemizde yaşamak istemiyoruz. Politikacılar gibi e, konuşacak olursak esefle kınayabiliriz de bu eylemi.
Olmaması gereken bir şeydi, oldu. Umut ediyorum bundan sonra olmaz ama memur arkadaşımız hakikaten izledim. Tak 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 iyi indirdi yani. <clears throat> Aynı şeyi bir de e, Amerikalı Aynasız var galiba, değil mi? YouTube kanalı var. Onun da yorumlarını seyrettim bu konuda. Güzel şey yapıyor. Bir de çok enteresan nokta var. Bir tanesini indiriyorlar. O öldükten sonra öbürü geliyor. Yani ikisi aynı anda eylem yapmıyorlar. Çok enteresan görüntüler. Şaşırtıcı. Yani aralarında süre var. İlk önce biri ölüyor, düşüyor, ölüyor. Ondan sonra o arkada bekliyor mu, oradan geliyor mu ne? Çantasını bırakıyor ama nallanıyor yani. İndirmişler. Helal olsun diyorum memur arkadaşlara, polis kardeşlerimize. Tabii bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun da ilave edelim. E, bugünkü mevzu buydu. Türkiye'nin gündemini oldukça meşgul etti. Biz de bu konu hakkında yorumumuzu yapalım dedik. Geç, dün <laughs> yani çok içki içtiğim bir günden dolayı böyle geç bir video yüklendi. Hadi bakalım hayırlısı. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya tam gaz devam edin.